Ben sanki bir şey gördüm. Dikkat edin bakalım. Çektiğim videonun yaklaşık yüz metre aşağısında yine bizim tarla. Bakın. Geçen videoda söylediğimin aynısını söyleyeceğim. Bu ne? Şu. Şu ne? Anten, anten. Sen burada ne arıyorsun lan? Isırır. Sen burada ne arıyorsun? Teke. Hem de bu tehlikeli tekelerden. Tehlikeli tekelerden. Anteninden gördüm yine. Anteni kımıldadı. Gözlerim alışkın bakın. Bu tür <coughs> Marmara bölgesinde yayılıyor. Bunlara ağaç kanseri diyorlar. Çok büyük bunlar. Bu daha çok genç bir birey. Genç bir birey. Görüyor musunuz teki? Akşam yeni geldim Çanakkale'ye dolaşıyorum. <coughs> Büyüklüğe bakın. Harika bir böcek ama. Fena. Buralarda teke varsa çok kötü. Bu daha bu kadar daha büyüyecek. Bu kadar da büyüyecek şeftalinin gövdesinde. Şeftaliye yumurtladıysa o şeftaliyi kurutur. Hangisi de o? Şu muydu, şu muydu? Şudu galiba. Zaten bak hastalanmış. Muhtemelen var bile. Çok kötü. Bunları, bunlara uygun ilaç atılması gerekiyor. Mecburen. Yoksa ağaç namına bir şey bırakmazlar. Bunların diğer adı, <coughs> bakın antenlerinden dolayı teke böceği deniliyor ama diğer adı bunların ağaç kanseri. <coughs> Vay anasını lan. Ölüsünden falan görüyordum zehirlenmiş. Bu tarlada gördüm hatta bir tane. Tarlanın diğer ucunda. Bu dirisi. Yine anteninden yakalandı. Aca- bakın acayip acayip şeydir. Keskindir. Şimdi oturayım tripodda bir çekeyim bakın onu. Bir şeyler vereyim ağzına, makas gibi keser. Evet. Birkaç yıl önce köstebek videosunu çektim. <laughs> Aynı yerdeyim. Az önce. Yani bundan üç dört saat önce falan geldim. Çanakkale'deyim. Hemen şöyle bir tarlalarda dolaştım. Ne var ne yok diye. Bak <laughs> boş döner mi böcek reis? Bunun içinde bir canavar var, canavar. <laughs> Köstebek videosunu çektim, masadayım. Masa yıpranmış, ağaç büyümüş. Her şey aynı. Rüzgar, Çanakkale rüzgarı fıstık gibi. Bakın burada ne var.
<laughs> Duyuyor musunuz sesi? <laughs> Tanıdınız mı sesi? Teke böceği arkadaşlar. Bu tür Çanakkale'ye has bir tür. Bu tür Çanakkale'ye has bir tür. Bakın elimden kayıyor. Öyle kaygan bir yüzeyi var ki parıl parıl. Çok güzel. <laughs> Bir de değişen şey, artık gözlük kullanıyoruz. Evet. Benim o bulduğumun aynısı, fakat bu daha üç kat daha büyüyecek. üç kat daha büyüyecek bakın. Dikkat edin, şu anda elimde öten şu böcek üç kat daha büyüyecek. Şimdi o zamanlar bilgimiz çok fazla değildi. Bu şu anda bilgi tabii ki e, zamanla artan bir şey. E, bunlar tam bir ağaç kanseri. Tamam, çok güzel. Harika bir böcek ama aynı zamanda tam bir ağaç canavarı, ağaç kanseri diye geçiyor. Ve ben bunu şeftalilerimde yakaladım. Şeftalinin gövdesinde, muhtemelen gövdede delik açıp yumurtlayacaktı oraya. Ve bana yakalandı. Şöyle koyayım, mikrofondan ses daha iyi gelsin. Bakın. <laughs> Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bakın. Çenesinin ne kadar güçlü olduğunu elimizi, elimizi ısıttırmadan farklı bir yöntem deneyelim bu sefer. Bir dalı ısıttıralım. Bakayım ısıracak mı dalı? Belki dal diye ısırmayabilir. Evet. Bakın dalı. Evet, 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 evet bakın. Bildiğiniz tırnak makası. Tırnak makasında nasıl böyle bir tırnağınızı koparırsanız bu da aynı şekilde tırnağınızı koparacak derecede. Bakın tırnaktan şu anda saldı kendini. <laughs> Bırakıyor. Benim tut, benim tutmamı istiyor. Ben tuttuğum zaman sinirleniyor. Sinirlendiği zaman ısırıyor. Bacaklarında tutunduğu zaman bırakıyor. Bakın, bakın şu anda evet, kendi ağırlığını çok rahatlıkla tartabilecek bir çene yapısından ve anormal derecede ben ısırıldığım için çok iyi biliyorum. Bakın şu anda evet, derimi çok rahatlıkla kesti. Derimi tırnağı neredeyse tırnağı kesecek. O derecede kabiliyetli bir canlı. Biraz zoom yapalım.
Kameramansızlık kötü bir şey. Evet. Bakın. Böceği iyi tanımanız açısından. Antenlerinden dolayı zaten teke böceği ismini alıyor. O kadar vücudunu aşacak boyutlarda büyük antenlere sahip. Şimdi şu hareketimden dolayı canının yandığını falan düşünmeyin sakın. Canı falan yanmaz. Çünkü ki sert bir anten yapısı var. Bu antenlerinden dolayı teke böceği ismini alıyor. Tut, elinize aldığınızda ciddi anlamda ses çıkarıyor. Hatta sıkıştırırsanız, sıkış, <laughs> sıkıştırırsanız tırnak makası veya bir kerpedene benzetebiliriz. O derece sağlam ısırıklar alabilirsiniz. Ama bacakları da aynı zamanda ağaçlara tutunmakta ve tırmanmakta çok usta olduğu için bakın tırnaklı. Tırnaklı, bunları ben makrodan incelediğimden çok iyi biliyorum. Bu tırnakları tek tek çektim çünkü. Bakın derime resmen takılıyor. Ama ısırını <laughs> tatmanızı tavsiye etmem. Keser çünkü bakın çoğu canlı. Mesela ben en sağlam ısırıklardan bir tanesini şeyden aldım. Saga çekirgesinden aldım. Bu keser. Bu keser atar. Bu kesmek için var bak. Bak hemen deriyi, deriyi hemen en kalın yerinden deriyi veriyorum. Onu bile çok rahatlıkla, ki bu tutulma eğilimli. Isırmayı, ısırmak istemiyor, tutunmak istiyor sadece. Ama ısırdığı zaman kesinlikle böyle sıkma şeklinde değil, kesme şeklinde. Keser atar derinizi o bölgeden. Bakın deldi. Çünkü tahtayı kesiyor, düşünsenize. Bak. Evet bak. Bak. Hadi ısır lan hadi bir defa. Bir defa ısır da herkes ısırının ne, <laughs> ne kadar etkili olduğunu görsün. Ama bunlar insan ısırmak için değil. Aa işte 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 şimdi ısırdı işte. Bakın. Ayağını kurtarmak için <laughs> bacağını tuttuğum zaman sinirleniyor. Sinirlendiği zaman da sinirlendiği zaman da işte o zaman e, affetmiyor. Ağzı açık şu anda. Evet, buradan ısırırsan fena ısırırsın işte.
Evet bak, bak. Çok sağlam bir ısırık. Anında kesip kesiyor ya. Anında kesiyor. Ha, zehirli mi falan diye düşünürseniz zehirli falan değil. Kesinlikle zehirli değil. Bunlar ağaçlara, bu çene yapısına neden sahip? Ağaçları oyuyorlar. Ağaçlarda, ağacın gövdesinde bakın. Ağacın gövdesinde delikler açıyor ve oraya yumurtalarını bırakıyor. Bunun kendisi şu haliyle, şu formuyla hiçbir zararı yok. Şu formuyla işte ufak tefek bir belki nektarin falan, e, ağaçtan sızan nektarlardan falan yiyordur. Belki de hiçbir şey yemiyordur. Bunların, bunların larva hali ağacın gövdesinde e, tüneller açıyor ve bu tünellerde ağacı ciddi anlamda zarar veriyor. Ciddi anlamda değil, kurutuyor. Bu yüzden zaten bunu, bu böceklere karşılaştıkları zaman ormanlarda, işte geçenlerde ben bir böcek hırsızlığı yapmıştım. Bu böceğin başka bir türü. Bu, bu, bu ise bakın çok daha gösterişli, çok antenleri falan çok daha e, belirgin olan teke böceği. İşte bu teke böceğinin orijinali. Mükemmel bir teke böceği. Tabii ki ağaçtan ağaca farklılık gösteriyor. Ağaçlara özelleşmiş. İşte bu bizim bölgelerdeki şeftali ağaçlarına... <laughs> Aa, yapma, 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 yapma. Buradan ısırma. Burası çok yumuşak eklem yeri, oradan uğraştırırsın bizi. Ha, şuradan <laughs> evet, ısır. Buradan ısırabildiğin kadar ısır, hiç önemli değil bu deriden. Ama bunlardan gördüğü zaman işte ciddi önlemler almak zorunda kalıyor insanlar. Biz ne yapıyoruz? Biz ilaçlıyoruz. İlaçla yok etmeye çalışıyoruz. Ama bu varsa o bölgede kuruyacak ağaç var demektir. Bunu sakın unutmayın. Çok heybetli, çok gösterişli bu genç bir birey. Bu çok daha üç kat daha büyüyecek. Bakın şöyle göstereyim ebatlarını anlamanız için. Parmaklarımla karşılaştırın artık. Üç kat daha büyüdüğü zaman şöyle bir şey olacak. Tam şöyle bir şey olacak. Böyle bir büyüklükteki de çok e, yetişkin bir dişidir ve e, yumurtlayacaktır. <clears throat> Bizim buralarda da şu anda e, çok fazla önem atfetmiyor. İnsanlarda bir endişe yaratacak boyutlarda değil. Çok nadir gözüküyor. Nadir gözükmesi sevindirici bir olay. Bunu söylemekte fay- fayda var derken kaptı bak. Bu sefer sağlam kaptı işte. Saplanıyor resmen etime. Etime resmen deriyi deliyor ve saplanıyor. Aynı zamanda uçar bunlar. Çok hantal mantal bir uçuşu vardır.
İnsanlar işte beni böcek koşturdu falan diye şeyler söylüyorlar. Bu e, koşturma değil. Bunlar uçabilmek için böyle büyük antenlerle uçabilmek istiyorsan önce havalanacak bir yer ayarlaman lazım derken bakın rüzgarı da ayarlıyor kendine. Uça, uçmaya hazırlanıyor şu anda. Her an kaçırabiliriz. Temizliğini yapıyor. Hadi. Seni buralarda bırakmamak lazım. Gerçi burada <laughs> gidiyordu vallahi. Vallahi gidiyordu. Bunu <laughs> işte <laughs> bakın bakın şu anda hayvan uçuyor. Şu anda uçuyor. Uçarken de bu antenler çünkü bu şekilde. Evet. Şu anda ben hiçbir şey yapmıyorum. Uçuyor bu. Şöyle zemini kaldıralım. Beyaz bir zemin koyalım. Şu anda havalanmış vaziyette. Havada yani. Çok ilginç. <laughs> Buna ilk defa şahit oluyorum. Ferhan. Yazıltaş'tan.
Yok.
Teke. Şeftali de vallahi.
Yapma ya.
Vallahi billahi.
Atacağız atamıyor işte. Çamurdan göremiyor. Ne video mu çekiyor?
İlaç mı atacaksın? Yukarıdan su kaçıyor yine.
Nerede?
Güldür güldür su kaçıyor aşağı.
Nereden kaçıyor?
Üst şey, şeyden.
Senin taraftan.
Yok be ya şey Yazıltaş şeyde. Yazıltaş'ta üst tarladan güldür güldür hem öbür yandan akıyor hem şeyden akıyor.
Yapma ya. Allah kahretmesin. Ne atamıyoruz bak.
Tam şeydedir şu anda. O şeftaliye girdi girecektir. Şeyin dibine dibine gelmiş. Eğrin dibine gelmiş.
Yer tava gelsin diye bakıyorum ben.
Yapma ya. Haber vereyim mi vermeyeyim mi dedim ona dedim. Kapat şunu kapağını. Şunu kapağını çevir.
Bunu mu?
Döndür. Döndür öbür türlü çevir. Kapat.